Günlük makyajlarınıza gerçekten çok yakışıyor. Çok seviyorum. Güzel. Göz kapaklarıma falan da süreyim. Nasıl oldu? Hafif bir makyaj yapmayı düşünüyordum. Hemen elim allığa gitti. Hemen allığımızı sürelim. Şöyle bir renklenelim. Ben de biraz allık körlüğü olabilir. Çok seviyorum çünkü allığı. Nereye sürdüğüm hiç önemli değil. Yeter ki yanağımda bir pembelik olsun. Kız allık körlüğü. Kızlar kaşım için bunu kullanıyorum. Yani beyazlık bırakmıyor. Biraz da renkli, kahverengi. Hani öyle çok da bir wow değil ama hani günlük makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Şöyle. Ya ben bu kalemin rengine bayılıyorum ya. Şuna bakar mısın? Bitirdim zaten. Çok az kaldı. Umarım bu kalemin aynısından bulabilirim. Glossumuzu sürelim. Gözümün diplerine şöyle sürüyorum. Bu görüntüye ben bayılıyorum. Bana da çok yakıştığını düşünüyorum ve herkes de gerçekten böyle yaptığım zaman çok beğeniyor. Şu an süremedim. Sürememişim kızlar. Dur şuradan süreyim şöyle. Şöyle bir şu görüntüye bayılıyorum. Aydınlatıcı olarak da bu var kızlar elimde. Şu renge bayılıyorum. Kapağımı sürelim ve görelim. Bakın şöyle elime alıyorum biraz. Şu gözümün üstüne pıt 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 pıt. Aynası da var ya. Şöyle. Beraber bakalım istiyorsanız. Fırçası böyle kızlar. Bakın şimdi. Bak. Bunu sürelim. Siz karar verin. Bu mu? Bu mu? Kızlar günlük makyajım böyle oldu. Genelde böyle kullanmaya çalışıyorum. Çok fazla kimyasal kullanmamak istiyorum ama ister istemez de kullanıyoruz. Ama genelde böyle yapıyorum. Beğendiyseniz yoruma yazın.